Hatay'ın Arsuz ilçesi Konarlı mahallesinde sazlık alandan gelen köpek sesleri mahalle sakinlerini harekete geçirdi. İki gündür köpek seslerini duyanlar hemen durumu yüz on iki çağrı merkezine bildirdi. Bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri geldi. Ekipler itfaiyenin merdiveniyle sazlık alana inip köpekleri kaldığı yerden kurtardı. Doğum yaptıktan sonra annesi tarafından terk edilen yavru köpekler itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak bahçeye çıkartıldı. Sahipsiz olan köpekleri bölgede bulunan bayanlar sahiplendi.
Ben tellerden girdim, besledim onları. Suyla sütle.